Bir.
Üç, iki, bir.
Merhaba.
Merhaba.
yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü'nde Günyol Bakoglu YouTube kanalında yapacağımız oyunumuz için, canlı yayınlanacak oyunumuz için diğer genç arkadaşlarımız, sizin ilk defa tanıştığımız genç arkadaşlarımız da burada. Yanımızda Olgu Kocakulah.
Merhaba.
Deniz Sayar. Merhaba.
Bizimle beraberler şu anda ve provalarımız son hızıyla devam ediyor. Umarım siz de bizim bu heyecanımıza ortak olursunuz ve
Bizi çok mutlu edersiniz. <laughs> Melisa, Melisa'nın bir şeyler söylemesini beklemiştim ama.
Evet.
bir, iki, üç.
<laughs> Hayda.
Ya bunu Bora yapsa.
Ay ne üç bir üç iki bir diyordu.
Neyi?
<laughs> Niye bir iki üç yaptın abi?
Dur tamam.
Güldürmeyin beni lütfen.
Tamam.
Önce dinle.
Ciddiyet.
Yalnız Melisa on Kasım'da bizi rezil etmişliği var.
Tiyatroda önce dinle.
On Kasım'da.
Okulda var ya bir koptum ben.
üç, iki, bir.
Merhaba.
Merhaba. Ne
Evet, dur dur abi başla.
Dedik abi.
oluyor ya?
Gülüyor buradan. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü'nde Günyol Bakoglu YouTube kanalından yapacağımız canlı yayın için ekibimiz burada. Genç arkadaşlarımız
Bugün <laughs> sen susunca konuşayım dedim ama dur dur.
bugün ne?
Ya bu...
Bugün ne?
Bir.
Merhaba.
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 Bir.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ben oyun oynuyoruz zannettim abi.
Stop abi stop.
Merhaba.
Merhaba. Hepinize merhaba. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü'nde Günyol Bakoglu kanalından yayınlanacak olan canlı oyunumuz için diğer arkadaşlarımızla, daha önce tanışmadığınız genç arkadaşlarımız da yanımızda. Olgu Kocakulah,
Merhaba.
Deniz Sayar.
Merhaba.
hep beraber son hız provalara devam ediyoruz. Umarım size gerçekten hoşlanacağınız, sizi heyecanlandıran, bizi heyecanlandırdığı kadar sizi heyecanlandıran
Bizi eğlendirdiği kadar sizi eğlendiren.
güzel bir oyun sunabiliriz. Deniz bir anda girdi. Ben de beklemiyordum gerçekten. Ee, yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü'nde canlı yayınımızda Günyol Bakoglu kanalında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.